Ya vallahi de billahi de bunlardan artık bana gına geldi. Kimlerden bahsediyorum? Hani başlarını kapatıp da beyinlerine oksijen gitmeyen bir kesim var ya bu ülkede. Onlardan bahsediyorum. Diyorlar ki biz Erdoğan'dan bıktık. Vallahi biz de sizden bıktık. Beyinden yoksun bir şekilde konuştuğunuz için milleti salak yerine koyuyorsunuz. Bu kaçıncı oldu be kardeşim ya? Açız, açıktayız, perişanız, bedbaht haldeyiz. Yiyecek ekmeğimiz yok. Ne olursunuz Erdoğan gitsin, başkası gelsin. O zaman ekmek bulacağız. Sanırsın ki Millet İttifakı'nı oluşturan particilerin hepsi fırıncı. Bunların kapısına ekmek götürecek. Ya hadi bu edebiyatı sürekli yapıyorsunuz. Eyvallah. E bari hazırlıklı olun. Açız, açıktayız diye bu kadının kolundaki bileziklere bir bakar mısınız? Valla ben aç değilim, açıkta da değilim. Ama yemin ediyorum benim evimde bu kadar bilezik yok. Kadın bildiğiniz yürüyen kuyumcu. Ama her nedense aç. Mesele açlık falan değil. Meselenin ne olduğunu bu toplum artık net bir şekilde biliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başarısızlığını ortaya koyma adına kendisine mikrofon uzatılan herkes ileri geri konuşuyor. Hepsi bu. Bu riyakarlık karşısında çıkıp diyoruz ki arkadaş siz yalan konuşuyorsunuz. Siz itibar suikasti yapıyorsunuz. Sizde onur yok, gurur yok, şeref yok diyoruz ama bizi anlamıyorlar ya. Bunların zaten geneli böyledir. Mükemmel okuyorlar. Önlerine bir kitap koyun, yer bitirirler. Konuşanların hepsinin arkasına bakın, mutlaka devasa kütüphaneleri vardır. O kitapların hepsini okuduklarına bahse girer. Ancak okuduklarını anlamadıklarına da bahse girer. Konuşulanı da anlamıyorlar, okunanı da anlamıyorlar. Şayet anlamış olsalardı bu ülkede 70 yıldır %23'ten fazla oy almadıklarını anlamış ve buna göre bir çözüm üretmişlerdi. Dile kolay ya, 70 yıldır bu ülke sizi teveccüh etmiyor kardeşim. Bunu niye anlamamakta ısrar ediyorsunuz? Hadi bu ısrarınızı bir kenara bırakalım da %25'lik bir destekle %52'yi dövmeye kalkışıyorsunuz. Bu nasıl bir mantıktır ya? Kadının söylediğine bakar mısınız? Erdoğan bizi herkese rezil etti. Bu herkes kim ya? Daha düne kadar önünde el pençe divan durduğumuz Amerika Birleşik Devletleri'ne mi rezil olduk? Fransa'ya ya da Almanya'ya karşı mı rezil olduk? Kime karşı rezil olduk? Eskiden Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'deki büyük elçisi başbakanlarımıza ayar veriyordu ya. Hepimiz buradaydık, bu ülkede yaşıyorduk ya. İtalya'nın başbakanı Türkiye'ye kendi ülkesinden ultimatom veriyordu. İtalya, İtalya. Dallama olayını hatırladınız mı? Biz onun karşılığında ne yaptık? Artık İtalya'dan mermer almayacağız dedik. Tepki bu ha. İtalya'nın bundan haberi oldu mu? Yok. Kimsenin haberi olmadı. Kurtköy'de iki tane protesto yaptık, hepsi bu.
Ya biz Erdoğan öncesi üretim olarak sadece Anıtkabir'deki o bayrak var ya, onun ipini üretiyorduk. Onunla da övünüyorduk. Biz muhteşem bir ülkeyiz, ip üretiyoruz. Yaptığımız başka hiçbir şey yoktu. Şimdi elhamdülillah her şeyimiz var. Onun için mi biz herkese rezil olmuşuz? Sanki biz çıkmışız ekonomimiz mükemmel diyoruz. Ya ekonomiden şikayetçi olmayan tek Allah'ın bir kulu yok ki. Sadece bu Türkiye için geçerli değil. Bütün dünya insanları ekonomik sıkıntıdan inim inim inliyor. Hayat pahalılığının olmadığı tek bir ülke söyleyemezsiniz. Kaldı ki bütün ülkeler arasında terörle muhatap olan tek ülke Türkiye'dir. Diğer ülkelerin terör gibi bir sorunu olmamasına rağmen sefalet içerisindeler. Bu kadına dönüp desen ki terörün bu ülkeye yıllık maliyeti nedir? Apışıp kalır ya. Çünkü bilmiyor. Öyle avel avel sokağa çıkmış, başını kapatmış. Zannedersin ki bütün başörtülüler AK Partili. Hiç AK Parti'de açık saçık birisi yok. Terörün bu ülkeye yıllık maliyeti 40 milyar dolar. Biz buna rağmen yine de çok şükür kendi ayaklarımızın üstündeyiz. Bunu söyleyen hiç kimse yok. Bu kadar sıkıntıya rağmen şikayetçi olduğunuz Erdoğan hizmette tek bir gün geri kaldı mı? Ya bırakın her şeyi. Sadece İstanbul'da yapılan bunca geçit, bunca yol, bunca köprü, bunların hiçbirisi olmasaydı halimiz nice olurdu? Bunu hiç düşündünüz mü? Yemin ediyorum trafik kuyruğu nerede başlar biliyor musun? Halkalı'da. Nerede biter? Gebze'de. Öyle bir kuyruk olur yani. Erdoğan öncesinde elinde baltayla dolaşan insanlar yok muydu? Odun kırıyorlardı ya. Çünkü doğalgaz diye bir şey yoktu. Odun, odun. Şimdi doğalgaz dediğim için bunu da küçümseyecekler. O küçümseyenler şöyle bir gözünü açsın, dünyaya baksınlar. Doğalgaz yok diye ne haldeler? Enerji yokluğundan dolayı sırtlarına battaniye alıp okullarda eğitim görüyorlar. Dünyanın birçok vatandaşı ülkemize ısınmak için geliyor. Şaka gibi değil mi? Türkiye'de enerji sıkıntısı yok, gidelim orada bu kışı geçirelim diye ülkemize akın akın geliyorlar. Ama siz bunları görmeyecek kadar kör ve sağırsınız. Arşive bakmak için herhangi bir yere gitmenize gerek yok. Açın bilgisayarı, Google'a bakın. 2000 senesinden önce hastanedeki kuyruklarda insanlar ayakta ölüyordu. Ayakta. Ben gözlerimle gördüm Göztepe SSK Hastanesi'nde. Doğumhanede bebekler paralarını ödeyinceye kadar alınıp rehin tutuluyordu. Ya biraz elinizi vicdanınıza koyun. Erdoğan öncesi şu yollardaki arabaları bir hatırlayın, hatırlayın. Murat 124'ler vardı, Şahinler vardı, Toroslar vardı, Ladalar vardı. Hatırlayın. Şimdi yollarda lüks arabalardan geçilmiyor. Bırakın arabaları, yollar yoktu kardeşim, yollar. Şimdi bunların hepsini biz görmemezlikten mi geleceğiz? Yüzünüze gözünüze dursun dediğimiz için de bize yandaş diyorsunuz. Biz nankör değil de yandaşsak yandaşız kardeşim.
Gerçekten yüzünüze gözünüze dursun ya. Ya aklım hafsalam almıyor. Bu kadar nankörün bir araya gelmiş olduğu başka bir ülke yok ya. Çıkmış ergenin biri caka satıyor. Yemin ederim diyor de bıktım. Neden bıktın? Hayatımdan bıktım ya. Nedir bu kardeşim? Hep Erdoğan, hep Erdoğan. Sömürdü bizi. Bu adam hayatımızı kararttı. Ya hayatına bakıyorsun, çocuk daha 20 yaşında. Ulan 20 yıllık hayatın kararsa ne, kararmasa ne? Hele o hayatı dön de bir anana babana sor. Onlar ısınmak için tezek kullanıyordu evladım. Tezek nedir biliyor musun? Hayvan dışkısı. Kurutuyorduk, onlarla ısınıyorduk. Ya oğlum leğen nedir, ibrik nedir diye sorsam apışır kalırsın. O leğeni evin ortasına koyarlardı, o ibrikle de başına su dökerlerdi. Sen öyle yıkanıyordun. Bunu kendisine söylesen ağzını er, ne diyorsun sen moruk der. Moruk ya, sen hayatından bıktın öyle mi? Hiç tankerin peşine elinde bidonla koştun mu? Su kuyruğuna girdin mi hiç çocuğum? Bunları yaşamadığın için sadece sabahtan akşama kadar bana bir chocolate mocha mı nedir? Tuhaf bir ismi var. Latte midir? Her türlü ismi söylüyorlar. Ben söyleyemiyorum. Starbucks kuyruklarına girin, kahvenizi içip biz hayattan bıktık deyin. Ne güzel bir dünya ya. Yemin ediyormuş da gidip Amerika'da çöpçü olası varmış. Ulan cehennemin dibine kadar yolun var ya. Seni tutan mı var? Zibidi. Ya bunlar fuzuli nüfus kalabalığı ya. Başka da bir şey değiller. Ben tıp okudum, doktor olacağım diye bir de çıkmış bize dekor yapıyor. Bir saat sonra ajansın birisinin üyesi oldu ve artist olduğu ortaya çıktı. Ya ağzı olan herkes bir şey söylüyor. Erdoğan her şeyi sattı, her şeyi sattı, her şeyi sattı. Ya hele bir dön, bir araştır bakalım. O satıldı, bu satıldı. Türk Telekom satıldığında kıyameti koparttılar 2005 senesinde. Ne diye kopardılar biliyor musunuz? Yabancı ülkeler Türkleri dinleyecekler. Ya Türkleri insanlar niye dinlesin? Nihayetinde dedikleri boş çıktı. Artık ev telefonu diye bir şey ortada kalmadı. Türk Telekom için kıyameti koparanlar Türk Traktör satıldığı zaman ağızlarını açmadılar. Ecevit'in döneminde satılanlar oldu, Süleyman Demirel'in döneminde satılanlar oldu, Tansu Çiller'in zamanında satılanlar oldu, Mesut Yılmaz'ın zamanında satılanlar oldu. İlk defa satılmıyor. Bundan sonra da satılır. Devlet sırtındaki kamburdan kurtulmak için elindeki gereksiz şeyleri satıyor. Yapılan şey bu. Dün de satılıyordu, bugün de satılıyor. Sattılar dediklerinin birçoğu da iftira. Onların üzerinde hiç konuşmaya gerek yok. Nereye kafamızı çevirsek bir serzeniştir almış başını gidiyor. Ben bu ülkeden gideceğim. Ya arkadaş giden de yok. Erdoğan'dan çok şikayetçi olabilirsiniz. Sevmeyebilirsiniz. Ancak Bunun yolu yordamı bu değil kardeşim ya. Seçim tarihi geldiğinde önünüze sandık konulduğunda teveccühünüzü kimden yana kullanmak isterseniz sizin konuşma hakkınız o gün başlar. Ondan sonra sizi uçuracak bir lider bulursunuz, götürür oyunuzu ona verirsiniz. Bu tercihinize herkesin saygı duyacağına şahit olursunuz. Emin olun, bugün eleştirmiş olduğunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu ülkede mumla arandığına da şahit olursunuz. Bu sözleri Erdoğan'a karşı olan sevgimden, saygımdan ya da muhabbetimden dolayı söylemiyorum. Ben yaşadığımı biliyorum. Erdoğan öncesi bu ülkenin halini biliyorum. Yapmış oldukları hizmetleri saymaya kalkışsanız bitiremezsiniz. Günler yetmez ya. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Ne diyeyim? Bekleyip göreceğiz. Yeni bir videoda görüşünceye kadar efendim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.